Tamam, dur. Hemen bırakma. Hedefini görüyor musun?
Hı hı.
Tamam. Şimdi nasıl vuracağını düşün. Ayağını şuraya koy. Ayak ucunu şöyle çevir. Buraya. Vücudun geriye. Tamam. Görüyor musun?
Evet.
Emin misin?
Hı hı.
Peki ya şimdi? Şimdi?
<laughs> Hayır.
Emin misin? <laughs> Pekala. Hazır mısın? Üç parmak.
Aferin. İyi atıştı ufaklık.
Al bakalım.
Hey, mayonez veya hardal ister misiniz veya her ikisi?
Kim sosisliğe mayonez koyar ki?
Kardeşlerin. Aa, iki hardallı lütfen. Teşekkürler annecik.
Tamam. Nate, mayonez, hardal.
Ketçap var mı?
Ketçap mı? Ketçapım da var.
Dirseğine dikkat. <laughs> Aferin Şahin gözlü. Git okunu al.
Hey gençlik, yeter çalıştığınız. Yemek hazır.
Tamam. Geliyoruz. Biz de acıktık. Layla gidelim. Layla. Tatlım. Hey aşkım. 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 Çocuklar. Çocuklar. Laura.